بسم الله الرحمن الرحيم فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم واما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا Bir akşam namazında karşılaştık Hepsi... E, e, hep birden şu gördüğünüz taslardan abdest aldılar. Maşallah yani çocuklarınıza namaz alışkanlığını çok iyi vermişsiniz dedim. Dilencilerinize bile aşılamışsınız dedim. Dedi ki hayır onlar dilenci değil, onlar hafız. Nasıl yani? Dediler, onlar hem kendi maaşlarını karşılıyorlar, hem öğretmenlerinin. İlk önce sabah namazından sonra ezberlerini veriyorlar. Ezberlerini verdikten sonra sabahleyin dilenmeye çıkıyorlar kahvaltılarını karşılayabilmek için. Kahvaltılarını karşılıyorlar, daha sonra dönüyorlar derslerine çalışıyorlar. İkindi ve akşam namazında tekrar dilenmeye çıkıyorlar. Dileniyorlar akşam namazında, akşam kazançlarını da karşıladıkları zaman dönüyorlar ve de ertesi günün dersine tekrar çalışmaya başlıyorlar dedi. Yani şimdi Kamerun'un neresine giderseniz gidin bir tane hafızla karşılaşırsınız ve bilin ki eğer Kamerun'da kıraatı ve tecridi düzgün bir tane çocuk bir tane insan görürseniz ki bilin ki o bu bölgeden bu çocukların arasından işte bu medreselerden yetişmiştir. Tabii bu şartlar kötü şartlar belki ama inanın belki üç sene sonra Belki dört sene sonra bu çocukların bu bulundukları bu kötü şartlar bile belki olmayacak. Çünkü misyonerler burada ücretsiz okullar açıyorlar. Ve bu çocukların birçoğu ailesi bu kötü şartları bildikleri için çocuklarını buralara artık göndermiyorlar. Bu misyonerlerin ücretsiz okullarına gönderiyorlar. Herhalde Kur'an taliplerinin bu ayaklar altına alınmış onuru varken bu veba zaten bize yeter diye düşünüyorum. Geldiğim günden beri bu ortamlar çok etkilendim. Benim kayınbiraderlerim, iki tane abim ve babam hafız. Ben o ailenin içinden yetiştim geldim. Kendim hafız değilim ama o ailenin içinden yetiştim geldim. Hafızların bu durumla gerçekten geldiğim günden beri katlanamıyorum. İnşallah siz bu durumu gittiğinizde Türkiye'ye aktarırsanız ee, çok önemli bir konuya vesile olmuş olursunuz diye düşünüyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.